Şükürler olsun Allah'ıma!
Ben neredeyim? Sen kimsin?
Burası bizim bağ kulübesi. Benim adım Elif. Peki sen kimsin?
Başka kurtulan var mı?
Ne başka kurtulanı? Başkası da mı var? Nereden kurtuluyordunuz?
Uçakla Adana'ya gidiyorduk. Uçağımız düştü.
Ne? Uçak mı düştü? Ey ki tepemize düşmemiş, Allah korudu bizi. Ben uçak kazası falan bilmiyorum. Seni orman içinde buldum. Az daha kurtlara yem oluyordun. Alıp buraya getirdim. Orada senden başka kimseyi görmedim.
Doğru. Tabii göremezsin. Ben saatlerce yol yürüdüm. Kaza çok uzaklarda oldu. Dün gece az daha donuyordum.
He, gene de çok yiğit adammışsın. Bu havada ayılar bilem donar. Hiç merak etme, hiçbir şeyin yok. Kısa zamanda hoplayıp ayağa kalkacaksın. Sen şincik fazla gevezelik edip de kendini yorma. Senin kuvvet toplaman lazım. Bak şincik sana bu yaban keçisini kızartayım. Kanlanıp canlanacaksın. Keçi oğlanlar gibim kızardı, ağzına layık. Bulgur pilavı da tam kıvamına gelmiş. Şincik oturup bunları bir güzel yiyelim. Yayık ayranı da bunların yanına kattık mı kefeni yırttın demek. Yaban keçisi etini şehirliler bulamaz. Hadi bakalım afiyetle ye.
Hadi ne duruyorsun, yesene? Senin vücudunun kana ihtiyacı var. İliğin kemiğin çekilmiş, çok kan kaybettin.
Peki bunları neyle yiyeceğim?
Herhalde ayağınla değil, tabii ki elinle yiyeceksin.
Muhakkak ki elimle yiyeceğim. Ama bir çatal bıçak versen çok iyi olur.
Kusura bakma, senin şehirli olduğunu unuttum. Bizde çatal kaşık bulunmaz, emme bıçak istersen aha.
Bu bıçakla yemek yenmez.
Öyleyse aç kalacaksın. Yahu sen ne biçim herifsin be? Antikalık etme! Bu et elle yenir. Bulgura da kaşık attın mı oldu bitti. Bak ben sana etin nasıl yeneceğini gösterivereyim. Hah! İşte böyle yenir. Ha, işte böyle. Çatal bıçak da neymiş? Adam gibi yemeği öğrendin.
<laughs>
Dur! Daha bu ziyafet bitmedi. Bu işin soğanı da var.
Soğan mı dedin?
He.
Soğan da yenir mi ya?
<laughs> Soğansız hiç olmaz. Yemeğin tadı soğanla gelir. Soğanın da cücüğünü yiyeceksin. Hadi ye! Ye!
Ay ay ay.
Ye hadi ye! Ye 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 ye! Nasıl? Ha? <laughs> Bir daha, bir daha ye! Bu işi de böylece hallettik. Çatal bıçağın eksik. Kendin zayıfsın ama maşallah iştahın manda gibi yerinde. Kutluktan çıkmış gibi yedin.
Eline sağlık.
Elif! Elif kız neredesin?
İşte anam geldi. Anam ebedir. Esas o tımar edecek.
Ha, tımar mı edecek? Ya ben hayvan mıyım?
Şükürler olsun büyük Allah'ıma. Hastamız gözlerini açmış. Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol anacığım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu anam. Bunlar da kardeşlerim. Bu Emine, bu Esma, bu Enise, bu da Emeti.
Ya, memnun oldum.
Bırakın alafrangalığı. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Bu gavur adetleri de ne oluyor? Susun bakayım, fıkırdaşmayın.
Radyodan dinledik. Ne çare ki tayyareden başka kimse kurtulamamış.
Demek başka kimse kurtulmamış.
Yok. Radyo kimsenin kurtulduğunu söylemedi. Herhalde de seni de ölü biliyorlar.
Ben hayatımı Elif'e borçluyum.
Böyle konuşma, kim olsa seni kurtarırdı. <laughs>
Bana yaptığın iyiliği hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Geçsin şu lügatları da ben yaralarına bir bakıverem, hadi, hadi. Kaburgalarında ağrı var mı?
Ha, pek yok.
Aslan gibisin maşallah. Kısa zamanda ayağa kalkarsın. Şimdi senin çok yemeni lazım. Baba yiğit kısmı yemekle iyi olur. Üstelik de birkaç gün yerinden kıpırdamamanı lazım. Esasında seni köye götürmeliyiz.
Ben ona bakarım ana.
Nasıl bakarmışsın?
Nasıl olacak? Buraya gelir gider bakarım.
Galiba öyle olacak. Başka çaresi yok bunun.